Merhaba arkadaşlar. Alarko kombi kullanımı hakkında kısaca bilgi vereceğim. Süper Fit modeli. Kombinin şurada basınç göstergesi var. Sol aşağıda. Altta doldurma musluğu var. Doldurma musluğunu açtığımızda şöyle her ikisini aynı anda göstereyim. Basınç artar. Görüyorsunuz artıyor. 3 barın üzerine çıktığımız zaman şuradaki emniyet tahliyesinden su atar. 3 barın altına düşürür suyu kombi kendisi. Şurası açma kapama düğmesi. Buna bastığımızda kapanır. Şu anda kapalı konumda kombimiz. Sol taraf sıcak su ayarı için, sağ taraf petek ayarı için, petekler ısıtma, reset, hata, herhangi bir hata kodu olduğunda resetlemek için. Açma düğmesine bir kere bastığımızda açılır kombimiz. Sıcak su modunda açıldı. Sıcak suyun değerini 39-40 yaparsak idealdir. Burayı 50'ye çıkarmışlar. Bir yanlışlık olmuş olabilir. 39'a getirdim ben. 39'da suyu ılıştırmadan kullanabileceğiniz için en verimli ve ekonomik kullanımı olacaktır. Buraya tekrar bastığımızda petek işareti çıktı. Şu anda petekleri açtı. Peteklerin sıcaklığında kaç derecede kullanacaksak o dereceye ayarlıyoruz. Örneğin ben 42'ye ayarladım şu anda. Akşam olduğu için 42'ye ayarladım. Gündüz bunu 2-3 derece düşürebilirim. Havalar soğursa 45'e 50'ye doğru çıkabiliriz de. Şuradaki diğer işarette don atmasın diye eğer kombiyi uzun süre kullanmayacaksak kombimizi buradan kapatıyoruz. Off yazısı çıkıyor. Eğer ki çok soğuk olursa gazı ve elektriğini de açık bırakıyoruz. Bu şekilde kapalı konumda bırakıyoruz. Eğer çok soğuk olursa kombi donatıp bir yerleri patlatmasın diye kendi kendine ufaktan çalıştırır. İç ortam ısısını artı değere çıkarır. Eksinin altına çok düştüğü zamanlarda. Ben şimdi hem sıcak suyu açtım hem de petekleri açtım. Yaz aylarında kullanırken isterseniz sadece sıcak suyu açarsınız. Bir kere bastığımızda sıcak su açık. Şu anda petekler kapalı. İkinciyi bastığımızda petekler de açık efendim. Teşekkür ederim.